Bunun Hasankale hizmet olarak dönüşmesi lazım.
İnşallah.
Biz tabii burada işten çıkarmayacağız diyoruz. Çünkü biz yeni iş sahaları açacağız. Yani biz e, umut olmaya geliyoruz. Memleketi kalkındırmaya geliyoruz. Yani biz sonraki seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Dolayısıyla kimseyi ekmeğinden etmek, işinden etmek gibi bir niyetimiz yok. Bunu da e, sanırım diğer e, adayların yapabileceği şeyler değil.
Hı hı.
Sebebi de e, vizyon üretime yönelik değil. Sadece e, günü kurtarmaya. Yani biz belediye başkanı olma e, hevesimiz e, üretime dayalı.
Evet, maalesef. Hı hı.
İnsanımızı istihdam etmeye dayalı. Şehrimizi geliştirmeye dayalı. Dolayısıyla bugün e, Hasankale'de söylendiği kadarıyla, yani bilmiyoruz, bunlar teyit edilmemiş şeyler. Yani yüz altmışa yakın kardeşimiz çalışıyor şirket üzerinde.
Hı hı.
Bu şirkette çalışan kardeşlerimiz elbette ki doğal olarak kendilerini e, gelen belediye bizi işten çıkaracak diye düşünüyor. Katiyen öyle bir şey yok. Biz işlerine devam ettireceğiz. Hatta onların işini geliştirip daha yüksek maaşlarla daha iyi çalışmalarını sağlayacağız.
İnşallah, inşallah başkanım. Yani şundan şunu mu diyorsunuz? Biz geldiğimizde hiç kimse ekmeğinden taraf şüphe duymasın.
Tabii.
Rızık sonuçta Allah'tandır.
Amin.
Biz yapacağımız projelerle beraber bugün beş lira maaş alıyorlarsa yarın yedi lira sekiz lira maaş alacaklar.
Tabii, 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 tabii. Tabii ki daha, tabii, tabii daha çok e, maaş alacaklar, zamanında alacaklar ve e, çalışarak alacaklar.
Bundan emin olsunlar. İnşallah.
Bir insanın alın teriyle kazandığı para kadar kıymetli bir şey yoktur.
Yok.
Sonuçta biz kültür olarak da Hasankale'mizin insanı da bunu böyle benimsemiştir. Alın teriyle kazanmayı sever.
Kesinlikle.
Biz de alın teriyle kazanan herkese baş tacıdır.
Eyvallah. Peki başkanım, yani siz çok defaten çok da güzel bir şekilde anlattınız. Ee, ama tekrardan üstünüzü çizin diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kim olursa olsun, hangi partiden, hangi siyasi görüşten, hangi mezhepten, hangi dinden olursa olsun Pasinler Belediyesi'nde e, çalışan her eleman işine devam edecek.
Evet. Şimdi şöyle, biz bunu tabii detaylandırmamız lazım. Hizmet üreten diyoruz.
Evet.
Hizmeti üreten herkes baş tacı.
Eyvallah.
Yani bu bizim için kıstas bu.
Hı hı.
Yani kimse gidip e, banka kartını sokup maaşını alamaz. Yani hizmet üretiyorsa elbette.
Eyvallah.
Ama hizmet üretmiyorsa olmaz.
Eyvallah. Doğru. Allah razı olsun başkanım. Pasinler Belediyesi'nde başkanım çok da iyi, yani siz gayet daha farkındasınız ama bu artık gün ışığına çıkmış bir durum. Borçlu bir belediye.
Evet.
Ee, <clears throat> ve borçlu bir belediye alacaksınız. Yıkım devralacaksınız kazandığınız takdirde.
Evet. Evet.
Bunun farkındasınız değil mi başkanım?
Tabii.
Şimdi Saadet Belediyeciliği, Milli Görüş Belediyeciliği e, tabiri caizse tekeden süt çıkarır. Bugün mesela bizim örnek belediyelerimiz var. Tabii dışarıda komünist belediyeler anılıyor da bizim mesela Kahta Belediye'miz anılmıyor. Şu anda e, personeline en iyi maaşı veren e, belediye Kahta Belediyesi.
Evet, doğru.
Aynı zamanda da çok yüksek borcu olmasına rağmen borcunu sıfırlama noktasına getirmiş. Burada bir şeyi kısacağız. Yani insanımıza hizmet için gelen parayı hizmet için harcayacağız. E, lükse, şatafata, gösterişe, işte falan misafir gelmiş, şöyle bir organizasyon, filan misafir gelmiş, böyle bir organizasyon yok. E, bu organizasyonları kısıtlayacağız. İnsanımızın e, hizmeti için gelen parayı gene insanımız için harcayacağız.
Allah razı olsun. Peki başkanım, yani ben açıkçası çok anlamadım.